Arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox kafalardan kaçış sekizi oyn- sekizi oynayacağız. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyoruz. Bu arada bu buzlu bir yer. Nasıl olduysa. Hop. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu arada geriye gitmek size. Öyle yapıp da şey yapabilirsiniz. Ve burada da çok uzun kalmayın yoksa ölüyorsunuz. Tamam. Şimdi buralardan geçeceğiz. Arkadaşlar buralar kaygan. Yine burada zombilerimiz var. Korkunç kafalar var yine. Koş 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 ölüyor ya. Tamam arkadaşlar bir de buradan geçmeniz gerekiyor. Sanki bir şeymiş gibi. Bir yerde takılı kalmış gibi. Kaç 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 kaç. Siyah kısımlarda arkadaşlar bu arada siyah kısımlarda şurada, şurada kalırsanız bir şey olmuyor. Yani şuradaki deliklerden kaçmanızı tavsiye ederim. Tamam. Şimdi buradan da geçtik ve merdiveni tırmandık. Ve burası. Burası da kolay. Aa. Bug'ını buldum oyunun aslında. Nasıl yani? Bu arada arkadaşlar onları öyle görürseniz kaçmaya çalışın. Yoksa ölüyorsunuz, geri atıyorsunuz. Bütün emekleriniz gidiyor. Hayır geç. Geçme geçme. Tamam. Sinyalimizi hiç bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Heh. Tamam. Bir de arkadaşlar bu kısım var. O kısımdan da geçmeniz gerekiyor. Ben acaba şu işi çözemedim. Şu buzluları ne yapıyorduk? Ben onu hatırlayamadım. Ben dokuza kadar gelmiş biriyim. Ona gelemedim. Yo, ona da gelmiştim. Ama bitirememiştim. Kişi olarak ben bunu unuttum. Ne bu? Aa, yine buzlu bir şey yapamıyor ama yine de onlara değince yine canı kaybı. Yani ona değmeyeceksiniz arkadaşlar. Böyle. Ejderha da bir şey yapmıyordu. Sadece şeydi. Yapıyor muydu? Yok, yapmıyor. Evet. Sakın değme. Heh. Devam ediyoruz biz. Galiba ben iyice gidiyorum ve dokuzuncu aşamaya geldik. Ve dokuzuncu A C'de veya dokuzuncu C F'de. Arkadaşlar beni izlediyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.